Mesela Nahl suresi 83. ayet-i kerimede يَعْرِفُونَ نِعْمَتَ اللّٰهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَاَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ. Beni İsrail, Yahudiler, müşrikler hakkında. Onlar Allah'ın nimetlerini bilirler. Yakinen tanırlar. Fakat sonra da onu inkar ederler. Onların çoğu kafirlerdir. Şimdi siz, insanlar hep nimet deyince ekmek, işte domates, peynir, yok. Yiyecek içecek şeyler anlıyor. Ya, nimet. Nimettir işte ya. Ekmeğe nimettir diyorsun.
Maddi olarak.
Heh.
Maddi olarak değerlendiriyor.
Tamam da rızıktır. Anlıyorum. O da nimetin içerisindedir. Ha. Başına koyuyor. Yerden ekmeği kaldırdığı zaman. Aman o kadar dindar oluyor ki o köşedeki bir ekmeği alıp efendim betonun üstüne koyması veya işte bir yeşilliğin içerisinde kuşlar yesin diye atıyor ki adamcağız, ondan öyle bir mutluluk duyuyor ki yetiyor ona bu dindarlık olarak. Niye? Siz böyle bid'at batıl şeylere din haline getirdiğiniz için dinini terk edenler bu minnacık küçücük küçük şeyler de yaptıkları zaman kendilerini dine tabi oluyorlar zannedip avuturlar. Sen niye Kur'an'ı başının üstüne koymuyorsun öpüp? Namazı niye başının üstüne koymuyorsun? Allah yolunda cihadı niye koymuyorsun? Emri bil maruf, nehy anil münkeri, tağuta karşı tevhidi, imanı savunmayı niye başının üstüne koymuyorsun? Riyakar adam seni. Gafil veya cahil adam. Bu insanlar aldatılmış veya nefislerini değiştirmişler. İki şey.